Yardım kılıfıyla hırsızlık teşebbüsü. Değerli arkadaşlar, bugün karşıdan karşıya geçtiğim caddede ilerlerken şöyle bir olayla karşılaştım. Bir arkadaş önce çantamı ellemiş, ben bunu sonradan öğreniyorum. Sonra da elime dokundu. Ben de teşekkür ederim, ben yardım istemiyorum, hırsız falan var, korkuyorum falan, çekiniyorum dedim. Çünkü Basmane'deyiz. Sonra başka bir arkadaş o arkadaşla tartışmaya başladı ve niye çantasını elliyorsun, hırsız köpek falan gibi birçok sözlerde bulundu. Şunu söylemek istiyorum. Görme engellilerle yolda karşılaştığınız zaman yardımcı olmamızı ister misiniz diye sorun. Yani elinden kolundan tutarak onu çekiştirmeye lütfen çalışmayın. Görme engelli zaten gerekirse sizden yardım ister. Çarpma, düşme gibi çok tehlikeli bir durum yoksa izin istemeden dokunmayınız.